Selamünaleyküm arkadaşlar. Kilitçi Yakup, hırsız Yakup oldu. Odun hırsızlığına başladı. Yakup'la beraber kömürlüğe girdik.
Kömürlüğü patlattık.
Kömürlüğü patlattık. Pisliğimi ona da bulaştırdım çok şükür. Mutlu musun Yakup?
<laughs>
Benim gibi oldun, mutlu musun? Hadi oğlum, görecekler, duyacaklar, çabuk. Hadi.
Ha, kapat kapat.
Kimse gelmeden hadi kaçak. Dört çuval, dört çuval, Allah bereket versin.
Sağ ol, sağ ol.
<laughs> Hırsız el öpüyor.
Ay, ayağın kırılmıştı. Neresi kırıldı?
Benim şey tendon, aşil tendonu.
He.
Koptu. Şu ayağı hareket ettiren yer var ya teyze. O yoktu yani. Onu tamir ettiler.
Geçmiş olsun.
Sen nasılsın?
İşte.
Uğraşıyorsun değil mi?
Vay.
Allah sana sabır versin.
Buna biraz
Biliyorum. Biliyorum.
Öldüm gari.
Görüşürüz teyze.
Arkadaşlar.
Amcaya çok selam.
La şapka giy kafana, la soğuk.
Şapka yok ki benim, kaybettim ya.
Cüzdanını şeyini aldın mı, cüzdanını?
Aldım aldım, hadi bay.
Şapka nerede?
Şapkamı kaybettim ya.
Getirdi şeyde bıraktın oğlum. O evde.
Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar, gene yalan söylerken yakalandık. <laughs> Zaten biz hep yalan söyleyince peşine biliyorsunuz yakalandık. <laughs> Tam Milleti adımızı hırsıza çıkarmak istiyoruz.
<laughs> Beceremiyorum.
Anam oradan gereksiz gereksiz konuşacağı tuttu. Senin de elini öpeceğin tuttu, hiç öpmüyor.
Ne yiyor soldan la?
Soldan. Onu bir öğrenemedim ben.
Tehlikeli lan.
Öğrenemiyorsun yolları. Sol sol. Sol sağ.
Yol özürlüyüm bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi bizim evin buralar biliyorsunuz. Süleymaniye Caddesi. İskitlere gidiyoruz, sol.
Neyi söylemiyor?
Ben seni kestirmeden götüreyim mi? Kimseyi götürmediğim bir kestirme yol var. Kimsenin kullanmadığı. <laughs> Kimsenin kullanmadığı yolu kullandırayım mı sana?
Yok yok. Bir en yakın yol bildiğimiz yol.
Sağ. Tamam bildi. Vallahi kestirme. Diyeceksin ki lan burada böyle bir yol var mıydı diyeceksin.
Nev Tower. Bura ne lan?
Kardeş biz sosyete mahallesinde oturuyoruz da. Allah bildiği gibi yapsın.
Nev Tower şey mi bu?
Sosyeteler oturuyor.
Şura mı diyor? Şura değil mi?
Önüne bak, burada sosyeteler oturuyor. Kaç katlı la, gökdelen gibi la, göklere çıkmış la. Göğü göremiyorum, binayı görüyorum.
Kadının şeyine bak, botlarına bak.
Kalite.
5 milyar lan.
Yemin et. Fiyatı nereden sen bilirsin la, sen giyime önem veriyorsun. Sağ sağ.
Şura ne kanki?
Burada anteras blokları.
Allah'ını seversen.
Kardeş sosyete otur. Sanki gelmedin mi? Geçen de kaç kere geldin lan.
Kardeş ben buraya en son geldiğimde bu binaların hiçbiri yoktu.
Oğlum geçen...
Düşünsene kaç sene olmuş gelmeyeli.
Lan oğlum <laughs> ayağını ayağını yaptırdık ya buralarda.
Ya ben buraya bakmadım oğlum hiç.
Bakmadın işte.
Ayağımın acısından hiçbir yer göremiyorum.
Şuralar mahkemelikti kardeş. Millet şey yaptı bak. Mahkeme.
Sağa mı döneceğiz buradan?
Bak şunlar yok mu şu yarım duran şu.
Tamam he.
Millet dedi ki hayırdır dedi, biz iki üç katlı da oturuyoruz. Önümüzü kapatıyorlar dedi. Mahkeme sürdü sürdü.
Nasıl olduysa peşine buraları yaptılar.
Çözmüşler. Sağdan değil mi?
Sağdan. Kimseyi dinlemiyorlar, anladın mı?
Ya abi oralar bizim olsa zaten yaptırmazlar ki.
Adam olan yapıyor kardeş.
Adam olan yaptırıyor.
Üçlü çete, beşli çete, yedili çete.
Şuralarda şey vardı, metro vardı. Metro ne tarafta kaldı?
Metro arkada işte. Şu Anteras'ın bitişi metro.
Metro gözükmüyor, görüyor musun? Metro gözükmüyor, görüyor musun?
Metro.
Eskiden geldi ki metro gözüküyordu. Bak metro kayıp.
Metro gözükürdü. Metroya fakirleri almazlardı önceden, biliyor musun? Biliyor musun sen metroya fakirleri alma?
Poşetle para alırlardı onlar, biliyor musun? Şey verdi, poşete para alırlardı.
Sen nereden biliyorsun?
Tahmin ettim.
Sen nereden biliyorsun?
Tahmin ettim.
<laughs>
<laughs> Poşete para alırlardı, kızardım. Demek ki adamlar haklıymış. <laughs> He.
Haklıymış, bir şey biliyorlarmış. Alman kafası.
Biz kaç sene geriden geliyoruz bak.
Arkadaşlar ben bu yollara hep yürüyordum. Gel.
Sola döneceğiz değil mi? Düz mü?
Direkt git direkt. Ben sana kimsenin kullanmadığı yolu. Buralar benim çocukluğum biliyorum. Bebeliğim. Şurası koşu yolu arkadaşlar. Koşu yolu da var.
Arkadaş.
Burası eskiden hayvan pazarıydı arkadaşlar. 20 sene önce.
He. He.
Bilin değil mi sen? Sen nereden biliyorsun?
Biliyorum biliyorum. Ben buranın olduğunu biliyorum. Hayvan pazarı olduğunu biliyordum.
Çok su sattım, kola sattım orada. Hayvan sattık babamla.
Vay anam.
Biz burada inek yağı şey yapıyorduk, güdüyorduk işte.
İnek yağı yayılıyordu değil mi?
Şimdi şey oldu.
Hayvan yayılıyor.
Hastane oldu ya işte.
Vay anasını.
Arkadaşlar burası hastane oldu. Biz burada inek, eşek.
Şey değil mi? Kadın doğum değil mi?
Kadın doğum orada.
Etlik kadın doğum.
İşte şurada birini bıçakladılar bak Yakup.
Şöyle sen onu gösterin de şöyle şunu da göster şöyle.
Tam şu karşıda. Yakup tam şu karşıda birini bıçakladılar. Aldım götürdüm. Şurada etlik ihtisas vardı ya.
Hı.
Lan kalbinin oradan bıçağı geri soktum. Dur dedim, sen öleceksin. Hastanede beni bir aldı polisler. Gel nerede yaptın, niye yaptın? Emniyete götürdüler. Bir sürü zopa yedim.
Hı.
İyilik yap.
Derdimi anlatana kadar işten geçti diye.
Buldular da 2 gün zopa yedik. Boştan yere. İyilikten maraz doğar. Bak ben diyorum iyilik yapmayın diye. Anladın mı? İyilikten maraz doğar arkadaşlar.
Doğru söylüyor.
Benim hayatım suçsuz yere polislerle uğraşmakla geçti. O adam da haklı ki. Çıkaracak kim yaptı değil mi? Ne yapıyorsun? Kırmızı yandı çıkarsan ebeğin örökesini görürsün. Kafaya baksana bir. Kafasını siktiği çöp çöp. <laughs> Nasıl sikeyim? Gördün mü bak. Burada usulsüz binalar. Bak birilerine verdiler. Söylemeyin kime verdiklerini. <laughs> Daha yeni sabah mahkeme kağıdı geldi lan. Allah bildiği gibi yapsın ya. Gene ne mahkemesi ise.
Ankara İl Sağlık Müdürlüğü. Vay anasını, burada hastane.
İşte buralar hastane oldu. Hastane.
Burada Etlik Şehir Hastanesi.
Etlik Şehir Hastanesi. Gidiyoruz kardeş, biz evi satıyoruz.
Göster göster şöyle.
Arkadaşlar alan varsa bizim evi satıyoruz. Sahibinden ahır gibi <laughs> kullanılmış.
<laughs> Ahır niyetine kullanılmış.
Bizim ev. Bizim evini o ahır gibi kullandık. Ha bak buralarda böyle binalar yaptılar.
Asansör var mı evde?
Yok lan asansörü lan.
Kaç para eder? 300 lira eder.
25 yıllık bina lan. Ne 300 ola?
Kaç? <laughs>
300'e bulamına koyayım babam kredi çeker alır.
Kaç para?
750 etmesi lazım.
Çüş.
Geçen sene 350 verdiler oğlum. Dolar iki katına çıktı.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Dolar iki katına çıktı.
Geçen sene 350 ise o da 700 eder diyor.
Dolar iki katına çıktı. Artı hastane bitti aha.
Oo. Ev de alamayız artık, geçmiş olsun.
Tabi alamam oğlum. Z kuşağına girdi. Z kuşağına yazdık değil mi? Z kuşağına soktular. Ulan Z kuşağına oldu.
Geçmiş olsun. Allah hayırlısını versin.
Evden meydan atarsa babam gelir.
Neyse çocuklar topçu ev yaparsa.
Evden atarsa babam senin yatacak yer çok da benim. Kaç gün yatıracak millet? Siktir git la der babam bile diyor bazen. <laughs>
Hı. Nerede?
Vallahi bilmiyorum.
Soldan değil mi?
Çocuklar topçu olmazsa sen de bittin yahu.
Tabii canım. Beni boş ver.
Vallahi.
Kardeşlerini kurtarsınlar, birbirlerini kurtarsın yeter.
Biri olsun yeter değil mi?
He. Soldan da
Soldan da. Hacı vallahi senin kaleci de iş var. Öbürlerini izlemedim de. Çıkışları mıkışları iyi yani. Ama kolları çok, bacakları çok kuvvetsiz çocuğun.
ya ufak ya. Ufak adam.
Ufak demeyeceğim. Millet 15-16 yaşında çıkıyor. Ne yapacaksın?
Ufak.
Fitness, bale, yüzme. Yaz.
Elleri çok büyük de.
Ne?
Elleri yaba gibi.
İşte kardeş baleye yolla diyorum, sen yok diyorsun. Boy attırıyor bale. Baleyle yüzme direkt boy attırıyor çocuklara.
Basket oynuyorlar, basket oynuyorlar. Düz değil mi lan?
Kardeş bale, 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 bale.
Sağdan değil değil mi?
Direkt git. Burada yeşil dalga uygulaması var ha.
Lan ne balesi oğlum, bebeleri gemi yapacağız, top mu yapacağız anasını satayım. Bale diyor ya, mal mıdır nedir ya?
La kardeş boy uzatıyor.
Oğlum benim bebeler erkek erkek.
Kardeş boy uzatıyor. Erkekler de gidiyor baleye.
Lan git şuradan ya.
Vallahi gidiyor.
Öyle boyayacaksın hiç uzamazsın.
Kardeş sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Allah Allah, bebeleri hep bale.
Ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Bak yeşil dalga uygulaması. Polisler burada acayip ceza yazıyor kardeş.
Nere lan? Yeşil dalga olmaz mı?
Açı açı seninle benimle çıkaracaklar.
Nerede lan yeşil dalga?
Görmedin mi yeşil dalga yazıyor.
Ne demek o?
Yeşil dalga. Aklıma o geliyor <laughs> yazıyor ama.
<laughs> Yeşil dalga ne lan? Yani ne demek öyle?
Yeşil dalga 50'den sonra yazıyoruz burada demek.
Biz kaçta gittiydik?
62.
Yazdı mı?
Engelli kartımız da var bizim.
Sen ödersin. <laughs>
Değil mi? Benim engelli kartımı koyduk arkadaşlar.
<laughs> Düz değil mi lan?
Düz. Şunlara dikkat et.
Ulan ne olmuş lan öyle?
Aa bak bu da hastanenin ön tarafı arkadaşlar.
Vay anasını lan. Oo. Buradan mı giriş yapacak?
Kocaman. Biz burada inek güdüyorduk, şimdi hastane oldu la. Kuş yakalardık. Buralar hep şeydi, samanlıktı. Koyunla moyun satardılar, anladın mı? İçerisinde. Kalaycılar gelirdi.
Gülhane'ye bak la yani. Gülhane eğitim, Gülhane askeri eğitim ve araştırma hastanesiydi.
Gülhane karşıda arkadaşlar, askeri hastane.
Gülhane nasıldı? Gülhane Askeri Eğitim ve Araştırma Hastanesi miydi?
Aynen.
Öyle bir şey değil mi?
Yattın mı hiç orada? Ben askerken geldim girdim, delilerin oraya girdiydim. Deliler de bölüm bölüm ayrılıyormuş la, çeşit çeşitmiş. Orada öğrendiydim Yakup.
Hı.
<laughs> Ben de deliydim ya. <laughs> Orada öğrendim delilerin çeşit olduğunu. Yemin ediyorum bilmiyordum.
Allah hayırlısını versin kardeş.
Allah herkese şifa versin.
Sağdan mı? Bura nereye lan?
Direkt git, direkt git.
Şuradan nereye çıkıyor? Orası İstanbul yoluna çıkıyor.
Orada tam İstanbul yolunun bir şeyine çıkıyor. Köprü var ya.
He.
Ankamal Köprüsü var ya. Tam oraya çıkıyor.
Okey. Okey.
Şimdi buradan sağa dön, okey. Okey mi kullandın?
Okey.
Okey mi kullanıyor? He?
Samsun yoluna girdik arkadaşlar. Ulus Kızılay. Ankara'nın yollarını avcumun içi gibi bilirim de glokomdan dolayı taksiye de çıkamıyorum.
Şurada askeri daha işte.
Burada askeriyeydi.
Ne oldu şimdi, ranzalarına bak askeri.
Vallahi bilmiyorum, herhalde boş duruyor.
He?
Her şey gitti şehir içinde.
Vay anasını.
Köy hizmetleri oldu buralar. Tamam.
Köy hizmetleri mi? Şükür ki hiç hizmet hizmet de yok.
Devlet su işleri bırak bu işleri. Arkadaşlar siz yolları çok istiyordunuz. Ha şurada eski etlik garajlar arkadaşlar.
Evet, burası Bolu Akın. Burada işte, lokanta var Bolu Akın. Oraya gelin arkadaşlar, çok güzel.
Burada Bolu Akın çorbası etlik garajlar.
Çorbası olsun, sulu yemekler olsun, harika.
Etlik garajlar da gitti arkadaşlar. Garaj maraj kalmadı. Burada Bolu Akın kalmış çorbacı, bir de şey vardı, peçenek döner. Peçenek döner gitti. İskitlere gitti. Bakın arkadaşlar yollar boş. Şu saatte. Sabahın işi yaktı. Niye? Mazot 22-23 öyle mi daha? Neyle gidiyor bu insanlar işe? Benim duyduğum arkadaşlar.
19.77, 19.80, 18.82.
Arkadaşlar benim duyduğum şey.
Gaza bak lan onu.
Herkes 4-5 kişi olmuş, arabaya birleşip gidiyormuş artık, haberin var mı? He?
Tabii canım.
Bizim komşular hep tek gidiyordu. Birleşik 4-5 kişi gidek demişler. Bazıları kucakta gidiyor tabii. Kucağa bile razı olmuş adamlar. <laughs> Başka kucağa bineceğine birbirimizin kucağına binek demişler. Siz de öyle başka kucağa bineceğinize eş dost. Değil mi?
Kucak kucağa gidin ya. kardeş kardeş.
Şimdi Yakup, Başka kucağa oturacağıma senden zarar gelmeyeceğini bilirim.
Kardeş kardeş gideriz.
Kardeş kardeş gideriz, ne olacak? Allah'tan biz kucakta iki tane kişi bulsak da para alsaydık lan.
Yani şey gibi.
Bundan sonra şey yapak. Aklın varsa Gölbaşı'ndan geliyorsun ya.
Fıkra var ya, üşüyorlar da birbirlerini ısıtmak için arkasına geçiyorlar ya. Diyor ya, ısınıyorsan bir şey yok da eğer şey yapıyorsan çok ayıp ediyorsun.
<laughs> Yakup bir şey söyleyeyim mi?
Ne var da?
Bir şey söyleyeyim mi?
Ney?
Bak kardeş.
Ney? Ney?
Dinle.
Ne?
Şimdi sen Gölbaşı'ndan geliyorsun ya. Yolda dolmuş otobüs durağında dur, 5 lira 5 lira ulus 5 lira.
Taksi dolmuş mu ya bak?
4 kişi alsan 20 lira. 1 litre mazot parası.
Dolmuşlar da para yiyecek.
He?
Dolmuşlar ne yesin?
Ne yapacaksın kardeş, 7 lira.
Herkes kendi işini yaparsa kimse aç kalmaz.
Ayakta götürmeyi versin.
Herkes kendi işini yaparsa kimse aç kalmaz.
Sana fikir sundum iş şeyi. 20'de giderken alsan 40 lira. Yol paran çıkar mı lan? Lan ne yapıyorsun? Telif yedireceksin.
<laughs> Yemez yemez bir de oyun havası dinliyoruz.
Bak mahsus yapıyor arkadaşlar. Telif yedirmek için.
Lan ne telif oğlum? Telif ne zaman sen bir dakika 2 dakika çalarsa telif yersin.
Yemin et.
Tabii canım.
8 saniye sonra yiyormuş.
Öğrendim oğlum, öğrendim. Sen 8 saniye değil 9 saniye çaldırıp kapatmak amacın. 8 olur, 9 olur, dana büyük büyür öküz olur. Adam olmadın sen şarkısı var ya.
Bak burayı da diktiler, gördün mü?
Bak arkadaşlar, Ankara'da her yerde
Burayı da sağ olsun Melih Gökçek kime yardakçılarına verdi. Hangi yardakçılar?
eski belediye başkanı her yeri verdi.
Aynen.
Bize de gelince benim de gece kondumu yıktı.
Herkesten çaldı.
Ha.
Milletin elinden aldı işte bandını.
Her yere verdi kendi adamlarına, her yere.
Buradaki milleti yıldırmaya çalıştı işte. Beton bariyerler koydu kimse sanayiye gelmesin.
Arkadaşlar bakın her yer her yer kırık dökük. Her yeri yıktı döktü sanayide Sayın Melih.
Bak hep beton bariyerler koydu kimse sanayiye girmesin diye.
Aynen, yolları kapattı, beton bariyerler duruyor.
Yani huzursuzluk de yani.
Biz de ne yaptık? Direndik.
Aynen.
Gitmiyoruz dedik.
Biz de direndik, gitmiyoruz. Mal sahipleri de şey yaptı. Direndi. Gelmedi.
İntihar edenler oldu, içkiye düşenler, batanlar.
Çok çok. Allah Allah affetsin. Vallahi durumlar çok kötüydü buranın yani.
Tatlı yiyek mi la sabah sabah? Canım çekti la. Yen ne? Bayağıdır tatlı yemiyor.
Şunun haline bak, şuranın haline bak. Bak oraya dikti hemen kocaman şey. Kime verdi?
Arkadaşlar buralar hep sanayiydi. Koca koca binalar var bakın. Sanayici milleti gideydi. Buralar hep böyle gökdelen gibi binaydı. Birkaç tane yapabildi.
Yok ya işte milletten çalabildiklerini yapabildiklerini yaptı işte. Sevmiyor.
Tabii canım 3-5 tane de yeter dedi.
Tabii canım. Yok aslında onun için yetmez de.
Tabii bu iş Peçenek döner buraya geldi bakın arkadaşlar.
Peçenek döner bak şurada.
Şeyden geldi. Etlik garajlar dediydim ya buradaydı diye buraya geldi. Hani döneri işte değil mi?
Güzel.
Çok yağlı olduğu için seviyorum ben.
Şu hanımefendiyi bir sağına al ya.
Kızı sola atmış, kendini sağa atmış. Erkek olarak kızı kaldırıma doğru götürüp kendine çarpsın araba değil mi?
Tabii.
Ben çok Allah çarpsın. Ben kız kolumdayken çok hesaplardım bunları la. Bayağıdır kolumuza kız da takamıyoruz.
<laughs>
Değil mi? Arkadaşlar döndük.
Hayır yani kızı niye sol tarafını alıyor? Sağ tarafını al.
Ya işte araba oradan geliyor.
Allah korusun biri çarpar.
Kendin çarpıl.
Biri çarpar.
Aynen.
<laughs>
Ben yemin ediyorum hep öbür tarafa atardım sen.
Ya çocuk da sağına alınır.
Çocukken öyle miydi? Hep düşünürdüm la ben.
Yol kenarında gitmez yani. Kadın da çocuk da.
Aynen.
<laughs>
Düşüncesiz işte. O çocuktan hiç sevgili olmaz. O bacının yerinde olsam ayrılırım düşünüp. Yol veririm. Ana dükkanı da açık kapı.
Allah'a emanet bizim dükkanımız her zaman.
Arkadaşlar gene geldik çok şükür. Dükkana geldik. Dükkana gidiyor. Osman'ı da almaya çalıştım da arkadaşlar yatıyor.
Gelmez o ya.
Uyumuyorum diyor yani. <laughs> Uyuyordu ipne. Horul horul uyuyordu hem de. Dur ben ineyim.
Kapıları kilitlemiş. Merkezi kilit arkadaşlar. Merkezi rot balanstan karşıda görmüş. Merkezi kilit yaptırmış kapıları.
Hı?
Merkezi kilit mi kapılar açılmıyor?
Dur lan.
Çok sabırsızım bilirsin. Arkadaşlar çok şükür birkaç tane odun var. Yakup hepsini koyuyor mu? Hepsini koyuyor mu odunları? Dışarıda dursun mu? Üç mü getirdik dört mü lan? Yakup dört çuvalı de.
Nerede içeride?
Allah Allah. Arkadaşlar benim zobayı yakacak. Ankara'da hava bir gün biraz şey. Ana kamerada yamuk yumuk olmuş ya la. Bu işi hala yapamıyoruz ya. <coughs> Arkadaşlar Ankara'da hava güzel. Bugün hava güzel değil mi Yakup? Allah aşkına hava çok güzel de. Yakayım mı sobayı? Dökeyim mi şunu? Ne?
He he.
Sobayı gene de yakacağız.
Ya kardeş ya soğuk. Bizim burası kuzey mi oluyor lan?
Bakayım. Kuzey, güney, batı, doğu, kuzey.
Kuzey burası. Kuzey acayip soğuk oluyor.
Kuzeyde kalıyor.
Saat ancak 5'te ısınıyor burası akşam.
Valla sobayı yakacağız. Üşüyoruz çünkü. Dedikodu yaparken arkadaşlar şey oluyor. Nasıl söyleyeyim? Soğuk soğuk. Hava soğukken dedikodu yapılmıyor biliyorsunuz mu? Biraz havanın sıcak olması lazım. Kaç dakika oldu la, kapatayım olmadı. Yakup! Şurayı doldur 23 dakikaya. Kardeşlerim biraz da seni görsün. Hep beni gördüler. Yakup! Doldur nasıl 13 dakika bak.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz arkadaşlar? Çok güzelsiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Osman. <laughs> Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz arkadaşlar? 18 dakika 20, 28 saniye 29. Bak. Bak. Araba çarpacak. <laughs>
Ustam hangisinden başlayak? Şundan başlayalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Selam söyle.
<laughs>
Oğlum bunlar nasıl kırayım mı?
Dur dur. Yok lan yok, koy koy.
Öyle koyayım.
Yani yarı dökmüşsün, yarı dökmemişsin zaten.
Döktüm oğlum. Yapma gene başlama kız gibi.
Ya bırak la, bırak la. At la at. Zaten çürümüş bunlar oğlum.
Bak gel diyorum sana çürüyecek dedim.
Harbiden acayip çürümüş lan. He niye öyle?
Ben sana araba buldukça getiririm. Yetmez mi?
Niye çürümüş?
Bilmiyorum.
He?
Çaldıydık, Allah çürütmüştür.
<laughs> Çürümüş ya, iyi yani.
Peki. Yakayım mı? Sen geçirmeyi biliyor musun bunu? Ne? Sobaya geçiyor ya. Bak arkadaşlar elbiselerimi de bugün değiştirdim, yemin ediyorum.
Selamünaleyküm lan fakirler.
Oo gel.
Bunu tutuyorum çünkü bu benim elimde.
Niye tutuyorsun?
<laughs> Arkadaşlar bu Volan babası bağıtı.
O ne lan? Baskı balata.
Benden temiz ustam.
5,5 milyar lira.
Çekiç ustam benden temiz.
Sen de bunu tutuyorum çünkü bu benim ödülüm.
Kucaklamış. Çocuğunu öyle tutmamıştır la bu. <laughs>
<laughs> Adamı göze kaçacağım şey büyük olur.
5,5 milyar.
<laughs> Çok tatlı adam la Çekiç.
5,5 milyar.
Ara sıra ekmeği tutuyor ama. <laughs> O hepimizde var değil mi? Arkadaşlar zobayı yanma şeklini göstereyim mi? Göstereyim zobayı. Yakacaksın mı?
Yapabilirsin hadi.
Çay dolduruyor musun ustam, içer misin?
Çay doğru içeyim.
Bardaklarımız pis. Kartona doldurun da bardakları yıkarız. Sen yıka, ben yıkamam. Ben pisim. Sonra bana küsüyor kardeşlerim. Arkadaşlar aranızda çay içmek isteyen varsa gelsin. Bir de çayın lafı olmaz.
Doğru söyle.
Yemin et. Az ısıtayım mı çayı?
Isınıyor oğlum o zaten yanıyor.
Biraz daha ısınsın, kaynar için. Arkadaşlar bakın. Soba yandı. Kestane alıp geliyorlar 100 gram.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Anahtar bizim öbür dükkanda yapıyor kardeş. Anıl yazıyor onu yan hemen.
Arkadaşlar bakın. Ne emeklerle sobaları yakıyoruz, gördünüz mü? Ana dükkan harbi soğuk la, kuzey müzey ya. Arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum. Böyle kız gibi trip yapanlar var. Yok ben takipten çıkıyorum. Yok şu geldi. Yok bu geldi. Yok şu o olmasın. Yok bu olmasın. Yok şurada çek. Vallahi çocuk gibi, ergen gibi yapmayın kardeşim ya. Hep herhalde ne bileyim, herhalde yaşları küçük. 12-13. Bizde yok sanıyordum ben. Hep aklı başında sanıyordum. Ama bilmiyor.
Alo.
Zaten o da işe mi gitmiş? İşe gitti herhalde.
Alo.
Çalışıyor herhalde.
Aleykümselam abim. İyiyim abim, sen nasılsın?
Yani diyeceğim. Kapıya gelen kovulmaz arkadaşlar.
Kapıya gelen adam kovulmaz. Yardımcı olunur.
Tamam.
Çok kötü bir şey yapmadıkça. Usta dur, dışarıda konuş.
Anladım, anladım. Anladım ki bu açılmıyor.
Ustayı dışarı çıkarttım bak sizin için. Hani kapıya gelen adam kovulmaz. Ne yapılır?
Abi ona ben hiç şey yapmadım daha önce.
Yardımcı olunur. Onu işe yolladık.
Bakmadım.
Başka bir sanayide, Ostim sanayide. Çalışırsa kendisi bilir. Çalışmazsa yine kendisi bilir. İş videosunu da atacağım, işe şey yaptığını. Zaten gelemez, imkansız.
Kalmıştır.
%90'da çalışır.
Ha.
Diyeceklerim bu kadar. Videoya veda ederken naz yapmayın, trip yapmayın. Haklı mısınız? Haklı olduğunuz konu da var.
Canlı yerim vallahi abi hiç daha önce hiç bakmadım için.
Ama akşama bekleyin. Akşam, gerçi bu videoyu sonra atacağım. İşe götürdüm, soktum onu.
Ya görmem lazım benim abi.
İnşallah helalinden çalışacak. Dişini de oradakiler kendi kazanacak, çalışacak, dişini yaptıracaklar. Yani durum böyle. Diyeceklerim bu kadar. Video bitiyor. Daha da çok konuşacaktım da video yetmeyecek. Hakkınızı helal edin. <coughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay.